Hani bazen böyle bir yanılgıya kapılıyoruz ya. İşte ben e, kalbim çok temiz. Ben iyi bir insanım. Yardım ediyorum. E, Allah beni mutlaka affeder. İşte yaşım da zaten genç. İlerleyen zamanlarda namazımı da kılarım. Orucumu da tutarım. İbadetimi yaparım. Ne de olsa daha yolun başındayım. İşte gibi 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 böyle ee, işte ölünce Allah beni affeder. Kalbim çok temiz. Kulum ben falan. İşte Allah'la benim aramda gibi böyle kul olup yanılgılara bazen kapılıyoruz ya genelde. İşte bunlar yine şeytanın vesveseleri. Biz burada yine uyanık olacağız. Biz burada yine ee, şeytana ne yapacağız? Şeytana yenilmeyeceğiz. Bu mazeretleri bir tarafa bırakacağız. Evet, Allah'ın affı büyük, mağfireti büyük, bağışlaması büyük. Bundan hiçbirimizin şüphesi yok. Ama ondan isteyebilmemiz için de yüzümüzün olması lazım, değil mi? Sen namazını kıl, orucunu tut, ibadetlerini yap, iyi bir kul, iyi bir insan ol ki o da senin isteklerini, dileklerini, dualarını kabul etsin. Sen hiçbir şey yapmamışsın ee, ve bir şeyler istemeye kalkıyorsun. Bu tamamen bir yanılgıdan ibaret. Hiçbir zaman, hiçbir zaman yaşadığın sürece, nefes aldığın sürece bunu her zaman bir fırsat bil. İbadetlerini mutlaka yap. Hiçbir zaman aksatma, ihmal etme. Hak olan ölümü mutlaka tadacağız ve bir gün mutlaka öleceğiz. Öyle veya böyle mutlaka öleceğiz. Onun için orada o pişmanlığı yaşamamak için, aa Rabbim gerçekten öyle miydi? Ey Allah'ım sen beni bir kere daha dünyaya gönder. Ben yeminle söylüyorum sana, yemin olsun işte alnım hiç secdeden kalkmayacak kıyamete kadar falan gibi pişmanlıklar artık fayda etmeyecek. Onun için yaşadığımız sürece, şu an her nefes alıp verdiğimiz sürece bizim için büyük bir fırsat. Bu fırsatı en güzel şekilde ibadetle, namazla değerlendirelim. Birbirimizi sevmekle, saymakla, yardım etmekle, iyilikle mutlaka değerlendirelim. Allah iyileri sever. Biliyorsunuz cennetin kapısında cömertler açacaktır der. Yanılgıya kapılma, şeytana uyma.